Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.
Efendim Sultan Hanım demiş ki harika bir yönetim ve harika bir ekip bizim için çok büyük bir şans. Ben şans ve riski anlatıyordum. Bedriye Hanım demiş ki iyi ki bu ailedeyim. Sultan Hanım demiş ki Ahmet Yaşar Bey harika bir insan ve iyi ki on, onları tanıyıp aynı heyecan ve çalışmayı paylaşabiliyorum. Ee, Sibel Hato Hanım demiş ki ürünleri haricinde en büyük farklılığı Genel Müdürü Ahmet Bey'in e, alışılmışlığın dışında bir yönetici olması. Ahmet Bey sektörün parmakla gösterilen tek genel müdürü. Ahmet Bey göz bebeğimizdir. E, yolu bahtı açık olsun e, demiş Hakan Emir. E, Onur Sigorta değil mi? E, yolu bahtı olsun, açık olsun, e, sigortacılığı yeniden yazdırıyor bu ülkede. Ha gayret Ahmet Bey. E, bu, evet, e, buyurun.
<laughs> Faruk abi, sağ olsun arkadaşlar. Bence vaktimizi, ben onların hepsini tek tek okuyacağım. Hepsini bize olan sevgilerinden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Ama e, izin verirlerse biz onları hani e, sağ olsunlar, o duyguları hani yaşatıyorlar bize, gözlerimizi yaşatıyorlar. Ama onların vaktinden çalmak istemiyorum.
Tabii.
Dolayısıyla e, bugün hakikaten enteresan bir gündü. Oradan oraya koşturduk. Bugün bizim için de milat günlerden bir tanesi ve e, öğlende beraberdik.
Bugün. Gerçekten çok.
E, Faruk Hocam yine beraberdik. Biz e, Faruk Hocam, e, Mehmet Hocam ve ben e, birlikte Sigorta Tatbikatçıları Derneği'nin yönetim kurulu üyeleriyiz aynı zamanda. Dolayısıyla bugün e, birçok e, ayrı yerde, birçok ayrı toplantıda e, o kadar çok kesiştik ki, yani sektörde zaten e, gerçekten e, çok nitelikli insanlar var. Şimdi birazdan bir hikaye anlatacağım. E, bugün mesela işte Tarsim'in genel kurulu vardı. Bizim e, Quick Sigorta için bir dönüm noktası olan birazdan anlatacağım konu vardı. Birçok yerde işte Faruk Tatbikatçılar Derneği'nin genel kurulu vardı. Hep e, bizim ekiple yollarımız kesişti. Çünkü Tatbikatçılar Derneği'nin işte başkan Tarsim'de tekrar yönetim kurulu üyesi vesaire. Yani aslında e, sektöre e, tabii yön vermek öyle durup dururken olmuyor.
Tabii.
Hani arkadaşlar güzel şeyleri yazmışlar da ben şimdi başka bir hikaye anlatacağım. E, doksan yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam, seksen dokuz doksan yıllarında benim sigortacılığa girişim bin dokuz yüz seksen dokuz, e, Fahri Bey'in vesilesiyle e, ben e, Merkez Sigorta Bölge Müdürlüğü'nde başladım. Ondan önce de acentelik yaptım. Ve e, askere gitmeden önce, doksan yılında askere gitmeden önce İstanbul'a geldim.
Ne güzel.
Bir ay İstanbul'da kaldım. Hani vakit geçirmek, biraz e, İstanbul'u görmek, o büyüklüğü görmek. Çünkü Ankara görece e, başkent olmasına rağmen tabii ticaret hayatı açısından daha küçük bir yer.
Dolayısıyla İstanbul farklı bir yer. Sigortacılığında e, kalbinin attığı yer. E, nitekim inşallah önümüzdeki dönemde de bir finans merkezi haline e, dönüşecek İstanbul. Bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Ve ben bir takım ziyaretlerde, yani şimdi tabii ziyaretlerde diyorum da ben o zaman daha yeni mezun, e, askere gidecek olan bir adamım. Hani bana göre ziyaret, bir başkasına göre tamam kapıya gelen birisi durumundayım yani. Dolayısıyla e, Gümüşsuyu'ndan yukarı çıkarken bir tabela gördüm.
Estağfurullah.
Batı Sigorta A Ş yazıyordu tabelada. Ben girdim, Tanrı misafiri, kapıyı çaldım, girdim içeri. Oradaki asistan arkadaşa dedim ki ya ben dedim işte Ankara'dan geliyorum, sigortacılığa da gönüllüyüm. Bu işlerle uğraşıyorum. Bana dedim işte e, broşür, çakı çakmak, ustura bıçak ne varsa elinizde verebileceğiniz doküman vesaire bir şeyler paylaşabilir misiniz dedim. Tabii bir bakayım dedi e, asistan. Genelde bu tür şeyler vallahi şu anda elimizde bir şey yok diye geçiştirilir. E, bir bakayım dedi. Yani asistan, yani bir kere iyi yetiştirilmiş bir asistan belli. Ondan sonra birazdan asistan bana dedi ki genel müdürümüz sizi görmek istiyor dedi. Yani bu şaşırtıcı bir şey tabii. Hani bu bilgi genel müdüre gidiyor. Genel müdür de işini gücünü bırakıyor ve davet ediyor bir sigorta şirketinin genel müdürü. Ee, çok mutlu oldum. Beni genel müdürün odasına aldılar. Genel müdürle konuştuk, sohbet ettik. Ondan sonra işte e, bana e, bir takım önerilerde, tavsiyelerde bulundu sigortacılıkla ilgili. Ve en önemlisi o zamanlar sigortacılıkta kaynak çok azdı. Hele ki bugün birazdan da konuşacağız. Yani bugün bizim acentelerimiz, e, İstanbul dışında çalışan arkadaşlarımız e, bugün böyle bir imkana kavuştular. Türk sigorta sektöründe bu tür imkanları e, daha önce sadece İstanbul'daki sigortacılar, e, sigorta şirketlerinin genel müdürlüklerinde çalışanlar sahip olabilirdi. Ben mesela hep buna özenmişimdir. Ankaralı bir sigortacı olarak, Ankara'da sigortacılığa başlamış birisi olarak her zaman özenmişimdir T S E V'in derslerine. Hatta e, siz farkında değilsiniz, ben dersin başından beri kulaklığımda diğer toplantılarda olmama rağmen dinliyorum. E, Faruk Hocam'ın o güzel ağzından akan e, risk nedir, spekülasyon nedir, manipülasyon nedir hepsini e, hayranlıkla dinliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bunları biliyor olmak demek, yani çok temelden başladığımızı düşünmeyin. E, Faruk Hocam'ın kelimeleriyle bu, bu bilgilere sahip olmak, bunları ondan sonra müşterilere ve diğer meslektaşlara satmak kolay işler değil. Yani ben fırsatım oldukça da bu programı takip edeceğim arkadaşlar sizlerle beraber. E, fırsatım oldukça dediğim, yani ben mümkün olduğunca takip edeceğim. İnşallah işler de buna müsaade eder. Şimdi gelelim hikayenin devamına ve e, o zamanlar kaynak bulmak da zor. E, Bana genel müdür bir e, notlar hediye etti. Sigorta temel eğitim notları. Böyle aslında o da testlerden hazırlanmış, yani tekstlerden hazırlanmış bir e, çoğaltılmış bir e, kitapçık diyeyim. A dört boyutunda hala da koleksiyonumda, arşivimde duruyor ve saklıyorum. Bana onu teslim etti. E, çok mutlu oldum. Ve aradan yıllar geçti. Ben İstanbul'a geldim. İstanbul'da görev yapmaya başladım. Sigorta Tatbikatçılar Derneği'nin yönetim kuruluna seçildim. Orada yönetim kurulu üyesi oldum. Ve biz şimdi o yönetim kurulunda e, o genel müdürle birlikte e, görev yapıyoruz yönetim kurulu üyesi olarak. Ve aynı zamanda o genel müdür şimdi karşımızda size ders veren Sayın Faruk Üstad, Faruk Hocam. Dolayısıyla arkadaşlar e, benim için hakikaten gurur verici, tüylerimi hala böyle ürpertici bir hikaye bu.
Estağfurullah.
Ben hani vesile oldu.
Valla ben söyleyeyim ben.
E, broşür istemek için e, ve huzuruna kabul edildiğim Faruk Hocam'dan e, daha sonra aynı kurullarda birlikte görev yapmayı Allah nasip etti.
Estağfurullah.
E, dolayısıyla bir kez daha Faruk Hocam teşekkür ediyorum.
Ne kadar?
Yani bunlar çok önemli hikayeler. E, bir insana dokunmak ne demek? Ee, hani arkadaşlar söylüyorlar ya, Ahmet Bey'in kapısı açık, telefonu açık, işte şöyle böyle. İşte biz de bunları üstadlardan öğrendik. Yoksa e, böyle anadan doğarken olmuyor bazı şeyler. E, Faruk ediyorum gösterdiğiniz ilgi ve alaka için.
Ahmet Beyciğim, bu güzel, bu güzel söyleminiz. Ee,
Bugün de aynı şekilde tüm arkadaşlarıma, e, siz başta olmak üzere T S V Mehmet Hocama, T S V'deki tüm hocalarıma, tüm arkadaşlara, tüm e, abilerime, ablalarıma, meslektaşlarıma teşekkür ediyorum.
çok teşekkür
Gerçekten T S V çok önemli bir görev e, icra ediyor sektörde. E, ve biz de elimizden geldiğince e, T S V'nin bu e, gücünü, bu imkanlarını e, kendi arkadaşlarımıza, acentelerimize ulaştırmak için elimizden geleni yapacağız. Bu da bilmiyorum Mehmet Hocam herhalde ilklerden bir tanesi. Bugüne kadar hani hep sınıflar oluyordu ama bir sınıfın e, bir e, sigorta şirketi, bir sigorta grubu tarafından aslında Korpus'tan ve Quick'ten arkadaşlarımız var, e, acentelerimiz var.
Evet.
Dolayısıyla belki de bu manada bir ilk e, yaşıyor olabiliriz. E, bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de hayırlı olsun diyorum herkese. E, bu programı biz ilk kez geçen yıl sunduk sektöre. Onda da hikayesini şöyle anlatayım ben. E, bizim mezuniyet törenimiz vardı. Bir yıllık eğitim programımız, temel sigortacılık eğitim programı. Onun mezuniyet töreninde Anadolu'dan gelen bir acente e, arkadaşımız dedi ki ne güzel İstanbul'dakilerin böyle imkanı var. Biz Anadolu'dakilerin e, bu tür eğitimlere ulaşma şansı yok deyince ilk orada kafamızda belirdi. Yani biz TSEV olarak ellinci yılımızda geçen yıl kutladık. E, kutlayamadık daha doğrusu pandemi nedeniyle. Çok e, sessiz bütçe, bütçemiz e, TSEV'de kaldı. Neyse harcamaları yapmadık. E, ellinci yılımızda biz Anadolu'ya ulaşma e, hedefiyle yola çıktık ve bu programı oluşturduk. Bu programda da bizim e, amacımız şu, umuyorum e, sizde de e, karşılık bulur. E, sigorta nedir, nasıl işliyor, mantığı nedir? E, Faruk Hocam'la oraya girip ondan sonra bir satışçının ihtiyaç duyduğu e, bilgilerden oluşan işte e, otosigortalarından tutun yangın, nakliyat, sağlık, e, sigortaları hususunda bir satışçının bilmesi gereken bilgilerin e, anlatılmasını, aktarılmasını sağlamaktı. E, Ahmet Bey'in dediği e, şey doğru. İlk kez bir sigorta şirketi ama zaten bu çok yeni bir program. E, ama bu büyüklükteki bir paketi alıp acentelerine yönelik olarak dizayn eden e, ve bizim normal e, paketimizin üzerine iki üç oturumda olacak, üç dört oturum gibi e, Quick Sigorta'nın da kendisinin katıldığı işte e, finansal e, sigortalarla ilgili kefalet tarafındaki eğitimlerinden oluşan bir paket. Umuyorum e, faydalı olur ama benim bir tek ricam olacak sizlerden, e, değerli katılımcılardan. E, bunları mümkün olduğunca canlı dinlemek. Çünkü burada bu eğitimi sunum şeklinde veya işte ya bir şekilde birisi gelip e, anlatabilir ama buradaki en büyük kazanç e, bu deneyime sahip kişilere kafanızda olan soruları sorabilmek. İşte bu da canlı e, programda olabiliyor. Yani canlı izlerseniz olabiliyor. Her türlü sorunuzu sorun. Çünkü siz soru sordukça hocalarımız da motive oluyorlar. Sessiz geçen derslerde hocalar da bir dinginleşiyor, enerjisini kaybediyor. Enerjilerini ortaya çıkarmasına yardımcı olursanız çok memnun olacağım. Ee, bu grubun dönüşleri de bizim için çok yönlendirici olacak. Çünkü e, geçen sene verdik ama bu kadar kalabalık değildi tabii. altmış küsür kişi değildi. Daha düşük sayıdaydı. Yani sizlerin dönüşleriyle de e, inşallah daha da bir e, güzel hale getireceğiz, revize edeceğiz programımızı. E, ama beğeneceğinize ve fayda sağlayacağınıza eminim. Ben e, şimdiden başarılar ve iyi dersler diliyorum. Çok sağ olun.
Evet. Hocam biz sizin dersiniz, biz sizin dersinizden fazla çalmayalım.
Efendim, ben de isterseniz bir, bir minik
Dolayısıyla bütün arkadaşlara başarılı bir sezon. E, ne kadar sürecek hocam programımız?
Haziran ayında bitireceğiz diye biliyorum.
Evet. Evet, tam bir sezon yani.
Allah.
Başarılı bir sezon diliyorum.
Evet.
Ee, Faruk Hocam ağzınıza sağlık. Bütün arkadaşlarım ben büyük e, feyiz alacaklarından, büyük e, şeyler çıkartacaklarından, aynı zamanda e, sizin tecrübelerinizden de faydalanacaklarından eminim.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim. Ee, Ahmet Beyciğim, biraz önce vermiş olduğunuz örnek için çok teşekkür ederim. Emin olun gözlerim yaşardı. Ee, biraz önce siz e, henüz okumadınız ama e, sizin e, hakkınızda söylenen şeyler beni o geçmişteki yıllara e, götürdü. Dolayısıyla siz de e, bayrağı e, çok iyi bir şekilde en ileriye götürecek e, tarzda e, sektörün göz bebeği genel müdürlerimizden bir tanesi olarak faaliyet gösteriyorsunuz. Hikayenizle beni onurlandır, onurlandırdınız. Çok teşekkür ederim. Efendim, e, nasıl sizle doksanlı yıllarda tanışmışsak Mehmet Bey'le de bizim dostluğumuz çok eskiye dayanıyor. Mehmet Bey, e, her ikimiz de Sigorta Denetleme Kurulu kökenliyiz. Ben daha önceki yıllarda çalıştım. Mehmet Bey de benden daha uzun yıllar e, e, bu görevi yaptı. E, bunun dışında e, daha sonra Türkiye Sigorta Birliği nezdinde üst e, kademe yöneticiliği yaptı. Hem de çok büyük bir başarıyla yaptı. Ve en e, olgunluk döneminde de çok önemli bir görevi kabul etti. O da e, Türk Sigorta Enstitüsü Vakfı'nın e, yöneticiliğini kabul etmesidir. E, ben kendisine müteşekkirim. E, aslında ben de e, aynı vakıfta, ben e, vakfın ilk öğrencilerindenim. Ben bin dokuz yüz yetmiş beş yılında mezun oldum vakıftan. E, Mehmet Bey'den önce ben de bir yedi sene kadar vakfın yöneticileri arasında yer aldım ama e, bu görevin Mehmet Bey gibi çok usta e, bir sigortacı, çok usta bir eğitimci tarafından üstlenilmiş olması sektör için e, büyük bir kazançtır. E, bunun dışında sizin gibi eğitime önem veren e, yöneticilerin bulunması sektör için çok büyük bir kazançtır. Bugün söylediğiniz gibi biz Türk Sigorta Enstitüsü Vakfı'nın, e, pardon, e, Tatbikatçılar Derneği'nin e, genel kurulunu yaptık. Orada vermiş olduğumuz hizmetler, sizler sayesinde vermiş olduğumuz hizmetler gerçekten sektör için verilen hizmetlerdir. Allah bizleri bu hizmeti vermekten e, eksik e, kılmasın. Böyle değerli bir e, gruba sahip olduğunuz için e, sizi kutluyorum Ahmet Bey. Mehmet Bey, siz de böyle değerli mesai arkadaşlarına sahip olduğunuz için çok şanslısınız. Her ikinizle de tanışmak benim için çok büyük bir mutluluktur. Var olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Yani burada arkadaşlarımızın çıkartması gereken bir mesaj daha var. Gördüğünüz gibi hani hocam ben bunu da ilk defa duydum. E, TESEV'in öğrencilerinden olup bugün e, TESEV'in öğretim üyelerinden, öğretmenlerinden, hocalarından olması da ayrıca e, gerçekten bu işin ne kadar önemli bir iş olduğunu, ne kadar büyük bir gurur olduğunu gösteriyor. Hem Tatbikatçılar Derneği'nde bizim hep birlikte yaptığımız görev, Hem e, Mehmet Hocam'ın, Faruk Hocam'ın TSEV'de üstlendikleri çok önemli görevler. İnşallah sizlere örnek olur ve inşallah bugün bu sınıfta ders alan arkadaşlarımızdan büyük bir kısmını da biz ileride TSEV'in e, öğretmen kadroları arasında görürüz.
İnşallah.
E, mutlu oluruz. Yine aynı şekilde bizim Tatbikatçılar Derneğimizde, diğer sivil toplum örgütlerimizde bu sektöre hizmet eden arkadaşlarımız arasında görürüz. Bizler de bayrakları onlara teslim etmiş oluruz inşallah.
İnşallah. O zaman bu ülke için bize verilen görevi yerine getirmenin huzuru içinde oluruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim katılımınız için, vermiş olduğunuz bu destek için, enerji için çok teşekkür ederim. Tüm katılımcılara teşekkür ediyorum. Ee, enstitü çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bizim için e, büyük bir enerji kaynağı oldu. E, sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı dersler.
İyi dersler.
Sağ olun.
Quick ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.